Bizde sabit kalan bir köpek yok. Buraya geldiği zaman tedavileri veya kısırlaştırmaları yapılıyor. Ondan sonra alındığı adrese bırakılıyor. Tesis olarak burası bize yeterli. Kapalı bakım evlerimiz var.
Bakalım bir.
Bakalım, gezelim.
Kliniğimiz var. Kaydımızı burada yapıyoruz. Ee, burada günübirlik tedavilerimiz, yani hasta geliyor, tedaviye başlıyoruz. Vatandaşlar, gön- yerel hayvan gönüllülerle çalışıyoruz burada. Alıp götürüyorlar. Yani çok sağlıklı gördüklerimizi bir bakıyorsunuz, ertesi gün maalesef eksi olarak görebiliyoruz. Buradan dışarıdan hastamızı alıyoruz.
İnanmıyorum. Bunlar da çok tatlıymış ya.
Şimdi burası otuz tane yarı açık yarı kapalı bölmemiz var burada. Ee, hem kapalı alanımız, işte yemeği içeride, suyu içeride. Bizim onu yemek yerken, su içerken kontrol etme şansımız oluyor. Yani iç dışkısını, idrarını, yemeğini ne kadar tüketmiş. Mesela o mavi şehirden başıboş halde bulundu.
Ama bunlar da çok tatlı. Bunlar kardeş mi?
Yok, bunlar ayrı ayrı gelenler ama aynı yaş grubunu bir araya koyabiliyoruz. Mesela beyaz olanımızın bacağı paramparça olarak isterdi. Bir iki operasyonla toparlamaya çalıştık.
Sosyal medyada görmüşsünüzdür. Vatandaş şikayet etmişti. Kötü koşullarda susuz diye.
Ha. Ha, ayırdık burada.
Arkadaşlar el koyduk, buraya getirdik onları.
Bunun da bacağını kesmek zorunda kaldık. O beyaz gibiydi, küçücüktü. Şaibi o bırakmıyor. Evet, bu şu iki bölme aynen öyle. Şimdi buna diyor ki çok sakin diyor ama görüyorsunuz yani. Mesela bu beyaz köpek sizi ısırdı. Ee, yazışmaları yapıyoruz İlçe Tarım Müdürlüğü'yle.
Ha.
Köpek on gün bizde kalıyor. Müşahedesi bitince sağlık kuruluşuyla yazışıp müşahedesi bitirmiş oluyor.
Evet.